Gizemli Bilgiler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yavuz henüz şehzadeydi. Şiire, edebiyata, satranç oynamaya oldukça meraklı biriydi. Ne vakit boş kalsa şiir yazar, satranç oynardı. Yavuz Sultan Selim bir gün İran Şahı Şah İsmail'in satrançta çok iyi olduğunu, kimsenin onun eline su dökemediği duyumunu aldı. Ve kendi kendine görelim bakalım İsmail Efendi kim daha iyi satranç oynar diyerek bir plan yaptı. Tanınmamak için gezgin bir aptal kılığında yırtık kıyafetlere bürünerek Şah İsmail'in ülkesine gitti. Hanlarda, kervansaraylarda, köylerde satranç oynayarak önüne kim gelirse gelsin herkesi yenmeyi başardı. Bu olay dilden dile dolaşıp Şah İsmail'in kulağına vardı. Şah İsmail askerlerine emrederek derhal o abdalı bana getirin. Bir de benimle oynasın. Nasıl mat olunur görsün o densiz dedi. Yavuz saraya getirildi ve çekişmeli bir satranç başladı. Sarayda tüm gözler Şah İsmail'in ve aptal görünümlü Yavuz'un üzerindeydi. Satranç tüm hızıyla devam ediyordu. Sarayda soğuk rüzgarlar esmeye başladı ve beklenen an gerçekleşti. Yavuz Şah'ı mat etmişti. Satranç oyununu kazanmıştı. Bu duruma oldukça sinirlenen Şah İsmail Yavuz'a bir tokat attı. Şah'ın oldukça sinirli olduğunu gören Yavuz, Şah'ı yücelten şiirler okumaya başladı ve ardından Şah'ın huzurundan ayrıldı. Günler günleri, aylar ayları kovaladı. Nihayet Şah İsmail ve Yavuz Sultan Selim Çaldıran Ovası'nda karşılaştılar. Kıyasıya geçen savaştan sonra Yavuz Şah İsmail ve ordusunu mağlup etti ve bu olay sonrasında Yavuz Şah İsmail'e şu satırları yazdı. Satrançta yenildiğinde öfkeden bana tokat atmıştın ya, hani tokat öyle değil de böyle atılır, geçmiş olsun diyerek Şah İsmail'e unutamayacağı bir ders verdi. Gizemli bilgilerin devamı için abone olup bildirim zilini açmayı unutma. Görüşmek üzere.